Doğrayayım. Selamun Aleyküm değerli izleyicilerimiz, canlarım benim. Bacılarım, kardeşlerim, Özlem'in Yaşantısı kanalına hoş geldiniz, sefalar getirdiniz. Kanalımıza, bahçemize, hayatımıza bacılarım, kardeşlerim, ne yapıyorsunuz, nasılsınız, iyi misiniz? Özlem bacınızı soracak olursanız vallahi gayrı bağ bahçe işleri başladı. <clears throat> Dilimden kakaldan belli daha yeni oturacağım ben buraya. Bacılarım, şimdi de ineklere patates doğrayacağım.
Dökün mü?
Şuraya doğru dök de pek olmaz şey etme. Kuvalarda bir ikisine bir kuva doğrayayım.
Al.
İneklere de patates doğrayacağım. Hüseyin Usta da şurada kömür külleri vardı. Ben bu bayağı bir çalıştım. Nasıl çalıştım, nasıl çalıştım. Vallahi hıntıbım kesildi. Ağzımın orucuyla hiç canım, cesadım, dermanım kalmadı benim. Nereye gidiyorsun?
Bırak.
Kürek vardı ya, nerede ki? Şöyle yeni kürek vardı ya, ondan atsaydın. Şöyle doğrayayım da patatesleri hayvanlara verelim. Sizler ne ördünüz, ne yaptınız? Bu ne işler yaptınız? Vallahi bizim burada aynı yaz gelmiş gibi. Ama yağış geliyor diyorlar. Gayrı Allah emriyle işler. Ben küçük ahırımızı temizledim mi bombacılarım? E, video çekeceğim. Vallahi telefonum evdeydi. Gitmeye bile dermanım yok muydu benim? Küçük ahırımızı temizledim. Çardağımızı temizledim. Ondan sonra büyük kumesimiz var bizim. Küçük tavukların kumesinin yanında. Orada o boş bir şeyler aramış herhalde. Ne var ne yok ortaya atmış, sermiş, sergen gibi. Orayı iyileştirdim mi? Tabi bu arada bununla Ayşe yatıyor, bir şey yatıyor, Hüseyin yatıyor. Esra hastaydı bugün okula gitmedi, o yatıyor. O büyük kumesimizi iyileştirdim, pasağını attım mı? Atılacakları götürdüm, çöpe attım mı? Evimizin arka tarafını süpürdüm. Orada şey yaptılardı zaten. Beton o tarafı süpürdüm mü? Orada atılacakları topladım mı? Ondan sonra bu tarafta ayak yolumuz vardı dışarıda. Orayı temizledim mi? Balkonumuzu süpürdüm mü? Büyük beton atılan yeri süpürdüm mü? Sobaların kovasını doldurdum mu? Özlem Ali bu arada yanımda benimle giriyor çıkıyor oynuyor mu? Annesi eline cips verdi. Benim yanıma geliyor gidiyor oynuyor.
Gel.
İyice bir hoş oldu. Kendi de beyazı diye tozlandı. Her tarafı toz oldu mu Özlem Alya'nın? Ondan sonra içeriye gittim. Özlem Alya'ya bir banyo yaptırdık. Şimdi de Hüseyin Usta geldi. Ahır görülecek. Ben de dedim madem hayvanlara şuradan az şey doğrayayım. Patates.
Koy yerine ne iş biter ne güç biter değerli izleyicilerimiz. Özlem Ali de dedesinin arkasından gidiyor. E kızım? Akşama ne yemekler yaptınız bacılarım? Ne pişirdiniz? Bizim dünden kalma güveç yemeğimiz var mı? Dolmamız var mı? Sütlaç var mı? Ayşe şey etsen bir de kızım. Yoğurdu özesen. Yoğurdu özesen.
Nerede?
Cacık mı şey mi desem? Evvel tarlalarda günlüklerde yerdik. Şöyle koyuca çukur tabağı diye şey. Özle bir de sarımsak doğra bir de hıyar. Su dökmeyeceksin şöyle sokumuna yemeğe.
Kuru cacık.
Ha? Ondan edelim. Kömür küllerini biriktirdim. Bunlar avar yakarmış, avar olmazmış bacılarım. Dalların orayı ne gördün mü bu tarafı? Oraları. Öldüm diyor ama vallahi öldüm. Yarın sabahında bunlar yatarken kalkayım. Şu seranın arka tarafını tırmıklayayım. Şu alapakla ektiğim bir tarafını tırmıklayayım. Çünkü akşam bizim damat uğradı, telefon açtık. İmboş yeğenimin kocasına. İki gün dur emme dedi. O gelene kadar da ben de bahçenin içinin pasağını, pisini toplayayım, bileyim, dişireyim. Çocuk şey diyecek, şu tarafa da iki kamyon bize kırmızı toprak geldiydi. O toprağı bu yanına attıracak, sersin. Bir de yağmur, yaş gelir. Ondan sonra bir de sürer. Yani ekime hazır olsun. Anam benim prensesim gelmiş. Ne kızım? Patates diyor kız. Sen geliyor arkandan.
Gelme gelme.
Anam baba diyor. Nasıl tatlı bacılarım? Nasıl tatlı nasıl? Prenses bu prenses.
Ana babam ne diyor?
Ne diyor?
Yazık.
E?
Ay yazık.
Ay yazık mıdır? Sen de tatlısın, sen de annen sevsin. Bal bunlar bal.
Önce nasıl işemeye başladı iki güneş olunca. Çekil.
Hemen ağza dökmeyeydin Hüseyin.
İleri döküyorum ya.
Aşağı çıkan kulleri öbür yanına dökelim annem. Baban döktüğü yere. Bu avarı zehirlermiş, bir şey olmazmış. Ama ocak külü, tandır külü onlar iyi olurmuş. Serpin avarlarınıza diyorlar. TikTok'ta görüyorum.
Şu anda toprak şey pasa dökünce bak dedin mi sen?
Ha.
Kıpkırmızı.
Ne?
O toprak.
Ha?
Vallahi. Tarlayı döndürür. İki kamyon var orada. Şu anda de Uğur'da mesela kasayı getirsin arka arka küçük motoruyla büyük motoruyla giremez. Sen görünüyor musun da sen?
Ha.
O zaman şu kovaya da doğrayayım. İkisi de verelim. Özlem al ya. Mavi boncuk. Orada ne var ya sen?
Burada ne olacak ya? Dört avara var.
Biri de benimdi.
Biri de benim he.
Ay bunu çöpe atalım bu koca. Bu on orucunda ikisi. Aman ikisi demişim şaşırdım. On ikisi. Bacılarım vallahi şaşırdım.
Orucun bol şimdi hadi.
Lan şaşırdım lan. <laughs> Hüseyin Usta herhalde bu benden görünmüşler. Bağırıyor bana sade. On ikisi diyeceğim, ikisi demişsin. Maviş. Sen niye gidiyorsun anneciğim? Geliyorsun. Hani sen baban hani? Babası şu gelgen cipsini getir. Hüseyin baba.
He.
Baba diyen dillerini severim senin.
Gel. Gel.
Şey, işte midir?
Gel. Ha.
Oy.
Al.
Gel yanıma gel dizime otur dayı gel.
Hadi baba diye git de iyi hadi.
Gel gel abu.
Düşme.
Gel dizime otur şuraya.
Tamam iyi hadi git gelme.
Ulan mı gel?
Ne?
Tamam hadi git.
Gel. Ne? Abu. Lan sen battı lan abu. Anası yine giydirdi.
Bir şey olmaz hadi.
Ayşe. <laughs> Özlem ya. Batırdın mı donunu? Battı mı? Sen çırpışla bak hele. Ya kızım. Baba diyor sana bir şey söylüyor Hüseyin o.
Hey. Burada duyayım.
Doldurdun mu baba diyor.
Doldurdum.
Senin üç ton kömür yandı çıkan şeyde dört beş arabayı. Cool.
Hmm.
Baba hadi. Maviş.
Çekil.
Hadi dedenle git.
Çekil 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 şu yanına geç. Hadi hadi şu yanına git.
Gel yanıma.
Hadi.
Maviş. Anne oğlum nasıl gidiyor dedesiyle? Cücük. Daha ineklerin altı atılacak. İnekler sağılacak. Şu tavuk hasta gibi aynı. Şu tavuk diyorum hasta Hüseyin, o ağzını açıp açıp örten.
Ne olayım?
Onu diyorum kessek mi kessek atsak mı öbürlerine de geçirir diye korkuyorum.
Geçer o ya.
Hı?
Bunun hastalığı geçer.
Bak hele. Aa, bakırsan ağzına.
O üç gündür aynı.
Dişine mi yuttu ki acaba?
Ne bileyim ben.
Ya bu takkayı da çıkartıyor zaman ya. Takkanı niye çıkardın Özlem?
Takkanı çıkardı. Bay bay ettin ama video çekiyorum. Bay bay ettin mi aşkım? Hadi bay bay de bir ablalarına. Özlem'in Yaşantısı kanalına hoş geldiniz haydi. Anne saç uzatma dedesi bak hele. Ha, nasıl tatlı diyor kedi. Kola kızım. Şey. Düşen annem yavaş. Korktun mu Özlem Ali? Şey. Derinde dağlar yalamadı bir tane koma.
Bu ya.
Korktun mu? Dedene söyle korktun mu baba hadi.
Korktum sen. Çekil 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 üstüme dokunur çekil.
Hadi kız şöyle kıkırdaklarımızı kovala. Kişiydi. Kişiydi kızım.
Araba sürecek ya.
Kişiydi. Bu bir yıl diyorum sen yazın hep burada durur ya benim yanımda bahçede. Bu öne girmez. İki, ipi, ikimiz şey oluruz bununla. Apappak oluruz. Diken gibi karardık o zaman ikimiz burada. Şey videomuzu durdur da. Az da evde şey edelim.
Kapatayım o zaman.
Çektim mi yoksa çekmedim mi? Duracağımış. Vallahi biz iftarımızı açtık bacılarım. İftarlarımızı da Allah kabul etsin. Daha yeni geldik. Evden hem dışarıda diye okundu.
Ayağını kıran abim onu.
Dur.
Öğrettiğin kırılır.
Hadi şu yanına çek kızım. Hadi şu yanına çek. Çekil de iç. Sana demiyorum ben Esra. Özlem Ali'ye diyordum.
Dokuz.
Gel. Oy.
E sen nereye oturacaksın?
Sonra yengem oturacak.
Gel gel onu. Bak o da oturdu. Gel ikiniz oturun.
Ben ona bir
Gel.
Sen ne?
Otur.
Peçete alacağım.
Keçede şey de şu eli yıkama lavabosuna oraya bakın. Ama dedesine gidiyor o da.
Evet.
Oy. Bismillahirrahmanirrahim.
Bu ne kızım? Bu ne?
Ne duruyor hani?
He?
Niye mi ne gönderiyor?
Ben uğraşamam değil.
Ortaya koyduk.
Ekmek vererek boş.
Ah.
Neyse aşkım sen? Ne?
Aç ağzını. Aç ağzını.
Neysen diyene, boş ver bana çatal.
Dolma diyor.
Neysen? Gel o zaman şu dizime otur da yedireyim. Dolma yok sana boş. Yoktu.
Dolma benim. Dolma benim.
Aç ağzını. Benim de. Hı. Yandım. Üfürdüm. Nereye yalan söylüyorum? Üfürdüm.
Kalk o zaman ya.
Üfüreyim mi? Gel benim dizime gel.
Kalk kalk kalk.
Gel. Gel baba değdirsin sana.
Kalk kalk kalk.
Dur şunları vereyim de halasın.
Saçın neyi bozulmuş.
Gel gel tamam benim kucağıma gel kalk. Kalk.
<laughs>
Kim döktü? Ne kızım?
Ne?
Bu işte.
Bir diye bahçeye kul dökmem o zaman.
Hey öbürüne dökülsün gayrı.
Tamam bir diye seneye de dökmem.
Hı hı.
Ne oluyor anne?
Kardan gidemedik.
Kul ne oluyor anne?
Kar, şey, kulunu olur. Zehirler zepseler zepse olmaz. Al kızım. Domna.
Baba kocaman ya. Baba bak hele.
Aç ağzını.
Bir,
Bu da incecik ya.
Ne?
iki, üç santim.
Nereye gidiyorsun aşkım sen? E?
Geçir ha.
Gel.
Ne diyorsun kızım?
Aytem'le gitsin şu bayağı çeşitmekten bir gel abi.
He?
Su.
Su.
Tamam bekle.
Boş bir su istiyoruz. Onun su da varmış. Al. Sen şurası kıvran, ben de kıvranayım. Sen de kıvransın.
Özlem hele.
Hadi kıvrandık.
Özlem hele.
Ayşe dolma diyor. Veriyorum ki de yemiyor.
Gel annem şunu bir iç. Gel.
Ama düştüm.
Ne mama değil.
Al gel şunları iç.
Dolma. Veriyorum yemiyorum ama. Aç ağzını.
Gel.
Ağzını aç.
Oy.
Oy. Aç. Aç kızım. Oy. Aç aç aç. Ha. Oo, ip yuma, ip yuma, ip yuma.
Özlem hele. Kız.
Hadi şurubunu iç de gel. Şurubunu iç de gel. Ha. Şurubu içecek benim kızım.
Gel annem.
Bir tane salatalık üstüne oğlum.
İmam.
Tamam tamam. Tut.
İmam. Bak.
Ha, bayat ekmekleri getir abi bana.
Hepsi burada.
Aç.
Geç.
İmam, imam, imam.
Onlar bir yesin.
Bir sürü var ya anne.
Hmm.
Almadık mı? Al.
Ah, eş gel.
Ha, bu gel.
Şöyle koy oğlum. Bu başta kızıyor bana. Çıtır doğru değil.
He.
Ben vallahi ben de yiyorum. Şeker
Annem.
Baba.
Yok o, dolma benim.
Baba.
Tatlı mı? Tatlı mı?
Sen gelme Allah. Ayşe.
Geç.
Aç ağzını. Yeter.
Olma. Olma kızım. Ay.
Baba şerbetli bir şey limonata mı?
Ama izleyicilerimiz sana bakıyor şuradan bak. Hani bay bay ettin. Bay bay ettin mi?
Limon limon.
Al.
Su niye içeyim orada?
Mama.
Ye o zaman biliyor abi.
Ay. Al sen bir bağırma Ayşe. Kus, küstüm ben.
Gel.
Ay, geliyor.
Hepsini doldurma ya anne.
Tamam yeter.
Aramızda oturttur onu. Bu dolmanın tepsisinin içine girecek git. <laughs> Bu ara değerli izleyicilerimiz, akşama kadar ebeyle torun dışarıda iş gördük iyi.
O zaman ekmek ver ya.
Bir yıkadım. Ondan sonra dedesi kul atarken geldi geri batırdı. Düştü anne sen diyor dedim üstünü bir çırpıyor. Abo.
Kul kul deyip duruyorsun. Ka kaç dakika sürdü?
Tamam.
Yarın sabahleyin de kalktım Selen o tarafı dırmıklayacağım.
Oraya da açacağım baba.
O yandan o yandan şeyden atarım öbür tarafa. Ne? Olmaz mı?
Baba baba.
Hı?
O yandan şu tarafa atarım.
Şu değil.
Tarla sürülecek ama hazır olsun pasayla mı? E kızım. E evladım. Ruhaneye getirmedik mi biz?
Getirdim.
Anne anne.
Onu getirsin.
Bye.
Ruha vereyim mi? Kendi boş ettiler.
Ee.
Yürüyorsunuz vereyim mi?
Bilmiyorum ya.
Bak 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 bak.
Evet, gidiyor.
Ben çatabilirim.
Hadi boş. E sos vereyim mi kızım?
Gidir.
Mesela direnmişsin.
Sesini hasta, hasta mıydı baba?
Kurtarma geçti çünkü.
He?
Ama sen saldırmış yani nereye gitmiş?
Hasta mı baba mesela?
Dur dur da yiyelim.
Nereye gitmiş?
Buraya.
Ben sana demedim mi?
Dur dur annem de yiyeyim, dur ben yiyeyim, dur.
Ay. Dökülen ufakları alıyor.
Hap, hapı var ya. Şöyle hani senin şeker hapın var ya. Onun beyazı.
Ama ne? Yok.
Antibiyotik o işte.
Sabah, öğlen, akşam diyor. Hep biteceğimiş o.
Yutmadık ona.
Yok kız. Ben yutarım. A, aman.
Sulu olmuyor da o zaman ne yapalım?
Şu anda baba.
Kafamın ağrısını şey dedi.
Esas şunu doğru da sulu kalıyor.
Ne dedi baba?
Bir şey olmaz dedi ya, ne diyecek?
Neye?
Kafamın ağrısını.
Herkes şu demiş.
Hey kız birazcık kesti.
Abo.
Abo. Özlem Ali. Ne istiyorsun aşkım? Ne istiyorsun?
Ali. Yani o benim limonata.
Hı?
Sen şorta.
Yine
Şuna da su dökelim.
Hayır.
Yazık.
Tamam tamam yani. Kalk.
Bu çocuk da bana bir de annem dolma dilimi.
Bizim öyle.
Bir de kaşık bir yanına bize.
Al.
E o kızım.
Ben sana yok
Sana kızıyor boş.
Kalk.
Kalkmamdı.
Yaptım.
Hiç kalkamamdı.
Ne ne?
Sabahki yumurta.
Zaten
Hadi sıra. Yumurta var arasında. Hani ben yemem yumurta. Ben zehirler bak.
Hayır.
Ben severim.
Yer oluyor mu? Ha şuradan.
Ben zehirli olur bak.
Sen zehirli olur mu?
Tamam.
Zehirli olur bana.
Ne o zaman ya?
Ha.
Tamam.
Tamam.
Sen yeme kalk. Kalk.
Aldım.
Hiç kalkamaz benim kızım hiç.
Alo. He. Şimdi. Tamam hadi.
Kim o? Abin.
Yok.
Ha?
Ben her arayan ne yapacağız? Arayan çok olur ya.
Ne diyorsun Özlem? Dolma.
Tamam.
Dolma diyerek?
Tamam. İki.
Ha.
İki.
Bitti mi?
Üç. Üç. Dört.
Al.
Mavi boncuk. Ondan açıp durma, karnını doyur.
Anne, anne, anne.
Ey.
Mama.
Mama ne istiyorsun?
Su, su.
Aşağı ne istiyorsun? Aç ağzını.
Daya.
Ne bilmem. Onu dökelim.
Ah.
Ben kötü vermeyeceğim.
Al. Dola diyor dola.
Hala İbo şöyle böyle.
Dola diyor dola.
İşim var bana acaba.
O ağız diye bir yanıma olur.
<laughs>
Bak.
Makine yapıldı mı baba? Yapılıyor. Ne yapılıyor? Parası mı vermedi mi? Bana.
Abo. Dolma yiyor mu Özlem?
Buraya gidiyor. Nereye gideceğiz mi?
Baktımdır.
Nereye gideceğiz?
Gidecek misin baba?
Gideceğiz mi?
Yok.
Ha.
Sen nereye gideceksin?
Kim?
Sen?
Nereye? Öğretmen mi?
Köyde ne var ben anlamıyorum sana.
Niye?
Sabahın on ikide gidiyorsun, akşam orucu açılıyor, yiyorsun, gidiyorsun, giriyor, birde geliyorsun. Hiç mi usanmıyorsun bu köyden? Ne var bir de? Köyde ne var? O ne? Doya. Şu yoğurttan ne biliyor?
Bilmem.
Kız git bardağını girelim.
O neymiş lan?
Evet.
Getir şundan da iki alayım bari.
Ey.
Zaman doydum.
Limonatayla doyurdu. Nereye gidiyor? İyi. Neyse değerli izleyicilerimiz, biz sizi unuttuk vallahi, kusura bakmayın. Hoşça kalın, dostça kalın, Özlem'in yaşantısında kalın, Allah'a emanet olun, kendinize iyi bakın. Yarınki videomuzda görüşmek üzere. Herkese iyi akşamlar, herkese bol bol selamlar gönderiyor. Özlem'in yaşantısına abone olun. Haydi.
İyi akşamlar.